Selam, ben Sıla ve bugün sizlerle Ekim ayında bitenler kutusunu, sepetini paylaşıyor olacağım. Çok güzel ürünler var. Gerçekten çok güzel şeyler bitirdim. Bir tane de böyle damacana bitirdim. Hepsinden bahsedeceğiz. Hemen başlamak istiyorum ki gerçekten önümdeki şu kalabalık biraz kalksın. İlk olarak şundan başlayalım. <laughs> Tabii ki de elime gelen ilk ürün böyle lömbürt diye bir şey olacaktı. Bu Loft markasının Clarifying Professional Shampoo olarak geçen 5 litrelik şampuanı. Bunu aldığım zamanlar gerçekten tüm arkadaşlarım bana influence etmişti bu şampuanı ve 5 litrelik bir şampuan almak gerçekten neredeyse yılın yarısını komple bu şampuana adamaktı. Yine de bu riski aldım ve bu şampuanı satın aldım Trendyol'dan. Bu arada çok da uygun bir fiyata aldım. Bu bir kuaför şampuanı ve 129 TL'ye falan aldım. Şu an herhalde biraz zamlanıp 150 lira falan <laughs> olmuştur. Kullandığım zaman şunları gördüm. Gerçekten çoğu kullandığım şampuan kadar kaliteli bir şampuan. Nasıl diyeyim? Pantene'in Aqualight serisindeki şampuanlarına benziyor. Şeffaf bir şampuan ve saçın yağlanmasını gerçekten geciktiren bir şampuan. Aynı zamanda çok güzel arıtıyor. Yani 5 litrelik şampuanı gerçekten böyle 1 litrelik küçük küçük şişelerim vardı. Küçük küçük. 1 litrelik şişelere doldurup o şekilde kullandım ve şu an sonunu kullanıyorum. Şu kadar falan kaldı şişenin dibinde. Artık bunu da saymayayım dedim. Bunu artık bitenler kutusuna atabilirim diye düşündüm. Çok güzel bir şampuandı. Şimdi muhtemelen böyle daha daha küçük şampuanlara döneceğim ama ileride yine bir saçım alışmasın buna birazcık. Yılın yarısında bunu kullandım sadece çünkü. İleride yine buna dönmeyi düşünüyorum. Hem çok uygun fiyatlıydı çünkü hem de gerçekten kaliteliydi. Her şeyin aşağıya adını falan yazacağım. Bunun da yazarım. Linkini bulabiliyorsam komisyonsuz bir link de size bırakırım. Neyse, ikinci olarak göstereceğim şey bu L-karnitin. West markasının şöyle bir L-karnitinini bitirdim. Bir ara deli gibi spora gitmeye devam ettim ve o sırada bunu da bitirmiş bulundum. Tadı çok güzeldi. Böyle karpuzluydu diye hatırlıyorum sanki. Doğru mu? Aynen, karpuzluydu. Ben L-karnitini yağ yakımı ve enerji verimi için kullanıyorum aslında. Normalde kimse L-karnitinin enerji verdiğini savunmuyor. Çok fazla spor yapan arkadaşım var. Hiçbirisi L-karnitinin enerji vermediğini düşünüyor ama bence veriyor. <laughs> Ben spor yaparken gerçekten bunu nitro olarak kullanıyorum. Bir shot atıyorum. Sonrasında spora döndüğüm zaman bebekler gibi sporum çıkmış oluyor. Çok seviyorum. Şimdi yeni bir L-karnitine geçtim. O yüzden bunu almadım ama L-karnitin her zaman sporumda olacak bir besin takviyesi gibi bir şey. Ardından bir tane şöyle defter bitirdim. Bu Ephesus yayınlarının PR kutularında gelen defterlerden bir tanesi. Kerry Maniscalco'nun olanını bitirmişim. Çok üzgünüm. Şöyle göstereyim. Bunların içindeki sayfaları yırtıp böyle kitapların birinci sayfasına yorum olarak yapıştırıyorum. Kitaplara zarar vermeyi sevmiyorum çünkü. Üstüne not almayı falan sevmiyorum. O yüzden genelde böyle bir kağıtla hemen onun üstüne not alıyorum. Bir tane gereksiz bir koli bandı bitirmişim. Şu aralar dolaptan çok fazla satış yaptım. Gerçekten çok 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 fazla şey sattım. O yüzden sürekli bir baloncuklu poşete bu Bantları sarma derdindeydim. Hem dolap hem Zebramo hesaplarımdan çok fazla şey satıldı. Aşağıya linklerini koyayım. Eğer herhangi bir şey almayı istiyorsanız yine inceleyebilirsiniz. Bu tarz bantlar orada bitiyor. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. Karışık gidiyorum. O yüzden birazcık garip bir bitenler oluyor ama böyle spor var, şampuan, kırtasiye, her bir şey var. Bir tane de Febreze bitirdim. Eğer evime bir gün misafir olursanız gerçekten şu kokuyu alacaksınız evimden. Şu an tükürmüyor bile. Hani komple bitti. Şöyle çevirdiğimde çok azıcık geliyor kokusu. Ama tüm evim gerçekten Febrez'in kiraz çiçekleri kokuyor. Bunu bittikçe alıyorum. Şu an almadım çünkü bir tane daha oda kokum var. Onun bitmesini bekliyorum. Ayrıca şu an evde bir evcil hayvan var. Loya var. Loya'ya zarar gelmesin diye çok fazla sıkma taraftar değilim. Biliyorum aslında evcil hayvanlara çok bir zararı yok ama yine de o varken çok fazla sıkmamaya çalışıyorum ama bir gün evime gelirseniz bu kokuyu alacaksınız ve güleceksiniz. Gerçekten çok güzel bir koku. Çok ferah bir koku. Yormuyor. Yani gerçekten temizlik temizlik hissini de veriyor. Ben o yüzden seviyorum. Genelde Gratis'ten, Watsons'tan, nereden bulduysam oradan alıyorum. Bir tane çok üzüldüğüm bir ürün <laughs> bittiği için bu Bath & Body Works'ün Twinkling Night isimli şöyle bir duş jelini bitirdim. Bunu bana arkadaşım Meziyet, shout out, <laughs> doğum günü hediyesi olarak almıştı. Bir de sprey vardı. Spreyini hala kullanıyorum. Umarım asla bitmez. Ve şu dibinde kalan çok azıcık bir kısım var. Onu asla alamıyorum. Yani şişenin iç kısmından geçmiyor o ürün. O yüzden ben de pes ettim. Açıkçası bittiği için çok mutsuzum. Çünkü gerçekten hem duşu hem beni çok güzel kokutuyordu ve çok kalıcı da bir kokusu vardı. Ama yapacak bir şey yok. Her aşk bir gün biter diyelim. Çok sevdiğim bir üründü. Keşke bu seriyi kaldırmasaydı Bath & Body Works. Gerçekten hangi kokuyu sevdiysem yok oluyor o koku. Çok sinirliyim bu konuda ama Twinkling Nights da artık yok maalesef. Bir daha alamayacağım demek bu. İki tane şöyle conditioner saç şeyini bitirdim. Ne denir buna? Maskesi mi diyelim? Kremi diyelim. Saç kremini bitirdim. Bunları seyahatte yanıma almayı seviyorum. Çünkü gerçekten hani normalde boya kutularının içinden çıkıyorlar ama saç kremim vardı o zamanlar. O yüzden çok kullanmamıştım. Genel olarak saçta hafif bir ağırlık bıraktıklarını düşünüyorum. Boya yaptıktan sonra size bunları vermelerinin bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten parlatıyorlar ve sağlıklıymış gibi gösteriyorlar. Çabuk yağlandırmaya da sebep oluyorlar ama genel olarak hani biraz daha böyle pazarlama stratejisi gibi düşünün. Boya veriyormuş sanki o etkiyi gibi görünüyor. Halbuki bu veriyor. Yani çok bir şey söylemeye de gerek yok gerçi. Saç kremi işte. Ardından makaron fosforlu kalemimde şu fosforlu maviyi bitirdim. Bunun için de çok üzgünüm çünkü gerçekten çok güzel bir kalemdi. Bitti. Neyse olsun, devamı var. Yumurtlayan kalem gibi düşünün. <laughs> Devamı olduğu için pek bir sorun olmuyor. Kullanmaya devam edebiliyorum. Çok güzeldi. Yani denecek çok bir şey yok. Makaron kalemin bir fosforlu kalemi çünkü. Denecek bir şeyin çok olacağı bir ürüne geçmek istiyorum. Umarım görünüyordur.
Bu La Roche-Posay'nin Cicaplast Baume B5 kremi. Tester boyunu bitirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle küçücük tatlış bir şeydi. 3 mildi ve bunu bitirdim. Çok güzel bir ürün. Yani şu 4 gün falan bana gitti. Her gün kullandım 4 gün boyunca. Ve yüzümdeki sivilce izlerini yavaş yavaş soldurduğunu fark ettim. Daha doğrusu o kırmızılığın küçüldüğünü ve bir nokta halinde kaldığını fark ettim. Ve yüzümde yeni sivilcenin çok fazla çıkmadığını fark ettim. Regl döneminde çıkıyor, o çok normal bir şey ama genel olarak benim yanak bölgemde biraz artık sivilcelenmeler var. Onları engellediği için ve izlerini yok ettiği için direkt hemen hiç düşünmeden bu biter bitmez aynı gün La Roche-Posay'nin büyük boyunu aldım Cicaplast Baume'un. Şu an onu kullanmaya devam ediyorum. Bunun kadar etkili, bunun kadar iyi. Çok memnunum. Yani seviyorum. Eğer öyle bir sorunuz varsa, cilt probleminiz işte sivilcedir, lekedir falan, düşünün bunu. Gerçekten güzel bir üründü. Ardından bir Project Pan ürünümüz düştü. Hemen bunu gösterelim. Essence'ın Double Trouble isimli maskarasını son kez gözüme bugün sürdüm. Artık biraz daha böyle etkisinin azaldığını düşünüyorum. Yani hala gözlerimi değil, kirpiklerimi boyuyor ve hala siyah gösteriyor ama eskisi kadar böyle hani ıslak ıslak değil. Sürerken bile çok koyu ve kıvamlı olduğunu hissediyorum. Aslında açalı yeni olmuştu. 2-3 ay maksimum geçirmişizdir bu arkadaşla ama hani zaten rimellerim bolca var ve bilmiyorum yani buna bir şans daha verebilirim belki. Çünkü geliyor yani fırçaya çok azıcık da olsa ama kurudu bir ürün. Yani o yüzden bilmiyorum. Yani bu atılabilir. Bir anda böyle Project Pan daha bitmemiş falan diye de bulabilirsiniz. Ama bu maskara için şunları söyleyeceğim. Düz ve kıvrık olmayan kirpikleriniz varsa benim gibi çok memnun kalacağınız bir maskara değil. Ben aşırı derecede <laughs> memnun kalmamıştım bu üründen. Sadece yavaş yavaş artık ürün durdukça hafif hafif yapısı kurumaya başladığı için yapısı kurumaya başladığında katlanılabilir buldum. Ama onun dışında çok önerdiğim bir rimel değil maalesef. Bu fiyata çok daha güzel rimeller de bulursunuz. Biolis'in rimelleri de daha iyi bundan. Sadece bunun bir tane iyi noktası var. O da şu ki asla göz altına dökülme yapmıyor. Eğer kıvrık ve böyle biraz da uzun kirpikleriniz varsa, biraz daha sadece hani böyle bir vurgu istiyorsanız rimelde kirpiklerinize, o zaman çok seversiniz. Sonrasında yine bir Project Pan ürünü olan Wet n Wild'ın bu Tinted Hydrator'ını bitirdik artık. Şöyle göstermeye çalışacağım. Umarım görünüyordur. Bu ürün gerçekten mucizevi bir üründü. Bir, fiyatı çok uygundu. Gerçekten ben aldığım zamanlar bunu 50 liraya falan almıştım. İki, Çok ince ama çok kapatıcı bir ürün. Yani tabii sivilce izlerimi falan yine de görüyordum ürünün altından ama o kadar doğal, o kadar böyle taze makyaj gibi duruyordu ki gerçekten bu ürünü çok sevmiştim. Özellikle de böyle nemlendirici etkisi olan bir üründen sonra gidip de L'Oreal'in Infallible'ın mat cover'ına geçince birazcık tabii hayatı sorgulamaya başladım. Şu an mesela yüzümde mat cover var. Çok mat bir fondöten, çok kuru bir fondöten. Gerçekten bunu özlediğimi fark ediyorum. Muhtemelen şu aralar almayacağım bir daha. Çünkü gerçekten çok fazla makyaj malzemem var. Açılmamış çok fondötenim var. Onları bitirmeye yaklaştıkça artık bu 100 lira mı olur bilmiyorum. Belki enflasyon sağ olsun 200 lira da olabilir ama gene de bunu alacağım. Çok güzel ve parasını hak eden bir ürün. Özellikle bazen soruluyor ya böyle işte lise makyajına ne yapmalıyım? İşte üniversiteye yeni geçtim, makyajım nasıl olmalı falan gibi şeyler düşünüyorsanız kesinlikle bu fondöteni alıp doğal bir makyaj yapabilirsiniz. Yapılan her makyajı doğal gösteren bir fondötendi. Çok bebek bir fondötendi. No Makeup Makeup make-up'larının en böyle favori olabilecek fondöteniydi. Clean make-up'lara da çok yakışırdı. Yani çok güzeldi, sadece bunları bilin yeter. Son olarak Urban Care'in bu biyotin kafein içeren şöyle saç toniğini bitirdim. Bunu bitirir bitirmez hemen yenisini aldım. Çünkü saçlarımı çıkardığını kesinlikle düşünüyorum. Saç yapım ince telli, yağlanmaya çok meyilli, uzaması da iyi olan bir saç. Yani bir ayda şu kadar falan saçım uzar rahatlıkla. O yüzden aslında ben biraz daha dökülmesini engellesin ve saçımı hızlı uzatsın diye almıştım. Ve hızlı uzatma etkisini gerçekten çokça gördüm. Özellikle ben bunu boyalıyken saçlarım kullanıyordum. Doğal rengi değilken saçlarımı kullanıyordum ve o zamanlar böyle dibim o kadar hızlı geliyordu ki bir noktada ürüne sinir oluyordum ama çok da seviyordum. Saç dökülmesine bir etkisini gördün mü Sıla diye soracak olursanız kesinlikle görmedim. Yani saçım hala öbek öbek dökülmeye devam ediyor. Evi her iki günde bir köşe bucak temizlemem gerekiyor. Öyle bir dökülme devamından <laughs> bahsediyoruz. Eğer bir ürün öneriniz varsa bununla ilgili bana aşağı yazabilirsiniz ama saç uzatma konusunda gerçekten tek geçerim Urban Care'in bu neyliydi? Biyotinli kafeinli saç toniğine. Evet, bitenlerimiz bitti arkadaşlar. Ekim ayında bayağı güzel ürünler bitirdiğimi düşünüyorum. Çok çeşitli, çok varyasyonlu bir bitenler videosu oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bana saç dökülmesi için önerebileceğiniz şampuan olur, saç toniği olur, saç kremi olur, ne varsa yazabilir misiniz aşağı? Çünkü gerçekten bu dönem evet saç dökülme dönemi aslında ama benim saçlarım über dökülüyor. <laughs> O yüzden bir şeyler bulsam aslında çok iyi olur. Önerdiğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.